Görmemizi istemediği bir şey oldu kesin. Siz bu ne?
Ah ne o?
Ne kurtarması?
Ah.
Ne diyorsun sen?
Kendine geldin mi? Bak
Kalbin kırılsın istiyorum. Çünkü buradan git istiyorum. Ondan korkmuyorum. Hadi gidelim hadi.
hadi gidelim hadi. Ah, Dila çabuk çabuk.
Dış ses koş. Benim arkamdan gel.
Arkamda galiba Dila, arkamda galiba.
Çok karanlık. Hadi dış ses hadi, çok arkada kaldık.
Geliyorum Dila, geliyorum.
Işığı görüyorum. Hadi gel benimle, çabuk gel.
Tamam süper Dilara.
Hadi çok arkada kaldık.
Ne kadar kaldı ya, çok yoruldum ya.
Biraz daha yürü hadi biraz. Ah, ah, ah. Ne oluyor? Dış ses.
Dila, Dila.
Dış ses.
Dila kaçtık mı, ne yaptık?
Ne kaçması ya? Halime bakar mısın?
Hayır yine aynı yerdeyiz.
Ayaklarım bağlı.
Ah ah bu sefer ah Dila, Dila.
Birbirimize bağlıyız. Bakar mısın şu halime?
Dila çıkar şunu.
Zincirlerle doluyuz.
Allah.
Çıkmıyor. Baksana çıkmıyor hiçbir şekilde.
Bir şey söyleyeceğim.
Dış ses.
Nasıl geldik buraya? Kaçıyorduk en son.
Ay, ne bir şey oldu. Bir parlama oldu. Bir şey oldu.
Ben hatırlıyorum.
Ne oldu?
Merdivenden çıkıyorduk.
Evet.
Parlama oldu. Ah Dila, merdivenden çıktığımız yerde kesin büyücünün sandık sandık dolusu elmasları var.
Dış ses. Elmas mı ne olduğunu bilmiyorum ama görmemizi istemediği bir şey oldu kesin. Bakar mısın? Büyü yaptı ve bizi tekrar buraya getirdi.
Bizden bir şey saklıyor Dila bu.
Kesinlikle bir şey saklıyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Dila senin ellerinde de var.
Her yerim. Çünkü kurtulabileceğimi anladı ve beni bağlamış.
Seni ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Seni bana bağlamış.
Ve top var ucunda gitmeyelim diye.
Beni de o top.
Çok ağır ya.
Aa!
Uf, dış ses.
Dila bunu çok ağır bu.
Ne yapacağız?
Nasıl çekeceğiz bunu?
Bilmiyorum. Bu bağlı halimizle hiçbir şey yapamayız şu anda. Ne yapacağız bilmiyorum. Etrafa bile bakamam ki böyle.
Aa, afiyet olsun aha mı?
Ah! Ah!
Ah.
İnanmıyorum. Yemek gönderdi.
Şuradan geldi Dila. Şuradan bir yerden geldi.
Dış ses. Ve geri kapandı.
Açtı.
İnanamıyorum. Oradan kaçmayalım ya. Buradan nasıl kaçabiliriz zaten?
Afiyet olsun. <laughs> Mı? Afiyet olsun.
Dış ses.
Elma. Ah.
Ben çok acıktım ama.
Ya, Dila bir şey söyleyeyim mi sana?
Ne oldu?
Bir ilk önce sen ye istersen.
Ben miyim?
Aynen, çünkü zehirli olabilir Dila.
Dış ses beni düşünüyorsun, beni merak ediyorsun. O yüzden yiyeyim istiyorsun sandım ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Ya zehirliyse elma. Bak cadının yerindeyiz. Elma. Bunun hikayesi bile var, hatırlamıyor musun?
Masal gibi gerçekten.
Aynen.
Dış ses sen yesen olmaz mı ya?
Dila bir şey söyleyeceğim. Hayır sen ye.
Söyle.
Çünkü bak sen güçlüsün.
Heh.
Bir şey olmazsa yani sana.
Nasıl bir şey olmaz?
Sen bak yarısını sen ye, yarısını ben yiyeyim, tamam. Ama ilk önce sen yiyeceksin.
Önce ben yiyeyim o zaman. Bak bana bir şey olursa bizi kurtarmaya çalıştır, tamam mı?
Tamam tamam.
Sakın sakın bak kaçma. Kaçayım deme. Beni burada bırakma.
Tamam hadi hadi ye o zaman.
Tamam tamam yiyeceğim.
Hadi Dila hadi artık ya.
Ah yeter be.
Aa ne yaptın Dila, niye attın bunu?
Öf, doydum çünkü yeter artık.
Aa bana verecektin yarısını ya Dila.
Ay, yeme ben yiyeceğim, yemeyeceksin sen.
Niye böyle davranıyorsun Dila?
Bak sıkma beni, zaten küçücük yerde 3 metrekarelik yerde 2 metresini sen kaplıyorsun. 1 metre vermişsin burada, küçücük sıkışmışım kalmışım ya.
Aa niye böyle diyorsun Dila? Kalbimi kırıyorsun bak gerçekten.
Kalbin kırılsın istiyorum çünkü buradan git istiyorum. Leş gibi de kokuyorsun sen, ne zamandır banyo yapmıyorsun ya?
Nerem kokuyor Dila yani?
Yağ butonu gibisin ya gerçekten. Öf, bir de sana bağlanmışım.
Aa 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 Dila ne alaka eşek meşek diyorsun ya?
Niye sana bağlıyım ben böyle? Ay senin yerine eşeğe bağlansaydım keşke. Öf, aman ya. Öf. Sus artık, başım ağrıyor. Ben burada keyfim yerinde. Sen sus artık, biraz beni rahat bırak.
Bir şey söyleyeceğim. Dila, Dila sen sihirli, elma sihirliydi dediğim gibi benim.
Ne? Ne? Ne sihiri? Ne sihiri ya?
Sihirliydi gerçekten. <laughs>
Boş boş konuşma. Ay Ya koskoca adamsın, ağlama bari be.
Ne?
Ağlama, bir kalıbından utan ya.
Niye?
Aman üf.
Dila neden böyle diyorsun gerçekten?
Susar mısın artık?
Kalbimi kırıyorsun, böyle davranma.
Çok iyi. Çok mutlu oldum kalbinin kırıldığına.
Aa!
Belki kalbin kırılır da gidersin, şunları da söküverirsin.
Aa! Aa!
İyi bir işe yararsın.
Dila bu sen değilsin. Bu sen değilsin. Dur benim düşünmem lazım bir dakika.
Ha ben değilim, ben değilim. Ha düşün düşün. Düşün sen şimdi, boştur işin.
Dila olsaydı ne yapardı? Dila sen olsaydın ne yapardın?
Neyi ne yapardım ya? Neyi ne yapardım?
Aa, sana sormuyorum. Tamam ya of.
Git. Git ya.
Allah, ne yapacağım ben şimdi ya? Bu kesin elma zehirli.
Ha elma zehirli.
Zehirli elma.
Ha elma zehirli.
Ben de yersem. Aa, neden böyle davranıyorsun? Çok değişik. Dur, Dila olsa ne yapardı? Sen bak şimdi nasıl davranıyorsun biliyor musun? Aynı şu tablo gibi davranıyorsun, böyle delirmiş, çıldırmış gibi.
Ne tablosu ya?
Bak o da çıldırmış gibi.
Üf, aman ne boş konuştun sen ya. Üf, beni serbest bırak, bir git ya, bir git ya.
O Dila olsaydı ne yapardı? Şu çığlık tablosu.
Aman ya.
Gerçekten ona bakmam lazım.
Ne çığlık tablosu?
Aynı bak, aynı.
Ah, ah, ah.
Aa, aa, niye böyle yapıyorsun? Aa, Dila.
Ne?
Dila bak burada bir şey var.
Ne?
Bak siyah bir şey.
Ama ne bu, kapkara. Senin gibi kapkara. Üf.
Hayır, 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 dur, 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 dur.
Ne? Ne?
Bunda bir şey var, bunda bir şey var.
Ne?
Bunu kazımam lazım, bekle.
Ama ne yaparsan yap, ne yaparsan yap be.
Bak şimdi Dila, bunu kazıyacağım. Kesin içinden... Aha, aha.
Aman ne kazıyacaksın da ne çıkacak oradan acaba?
Aa Dila, hayır tabii ki de bir şey çıkıyor bak.
Ne? Ne çıkıyor ne? Ne?
Aa, üstad büyücü diyor.
Aman. Ha. Ne diyor?
Bak ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Bir büyücünün sihrini ancak o büyücünün sihri çözer. Üstad büyücü.
Aman be.
Öyle deme Dila, seni kurtarmam lazım bununla.
Ya sen benim neremi kurtaracaksın?
Ah Dila ne olmuş suratına?
Ne olmuş?
Aa, eline ne olmuş?
Ay ne var elimde?
Eline ne olmuş?
Gayet güzel işte.
Aa Dila iğrenç bir şey olmuşsun. Yüzün örümcek yerine mi girmiş gibisin?
Sensin iğrenç be. Ne biçim konuşuyorsun?
Nasılsın? Dila örümcek mi olacağım başıma bu odada? Mor bir canavara mı çevrileceksin?
Bir şey söyleyeyim mi? Burada bir hayvan varsa o da bilmiyorum kim artık yani.
Aa, zaten kötüsün, daha da kötü olacaksın Dila.
Örümcek falan.
Beni falan yiyeceksin sen, Allah'ım yarabbim hemen.
Sensin kötü, sensin kötü. Bak yiyiveririm seni ha.
Ah çözmem lazım.
Korkutma beni. Ha.
Bu sihri çözmem lazım. Bir büyücünün sihrini ancak o büyücünün sihri çözer.
Ne sihirli çözeceksin?
Yani bu odanın içinde sihirli bir şey lazım o büyücünün.
Ara bakalım sihirli ne bulacaksın? Küçük beyin ne bulacaksın acaba?
Ben küçük beyin değilim, tamam mı canım?
Heh, evet evet.
Bak büyülü sandık var orada. Ve büyülü sandığı kırarsam belki büyü tozlu bir şey çıkar.
Ne olmuş? Ha, yap o zaman, yap o zaman.
Tamam yapacağım zaten de sen. Aa, çok kötü.
Aman, aman çok kötü. Ne yapıyorsan yap ya. Beni bulaştırma.
Çekil oradan, çekil oradan ya, çekil oradan ya.
Bulaştırma beni ya. Bulaştırma beni ya. Hiçbir şeyle beni bulaştırmayabilir misin artık?
Of. Tamam şimdi bekle Dila.
Uf.
Bak şimdi şunu şuradan çektim, şunu koydum ve işte bak gördün mü? İşte bununla seni eski haline getireceğim Dila.
Çek şunu üstümden. Sakın bir damla bile yapma.
Dila bak hayır, bundan dökersen seni tatlı Dila, güzel Dila, hadi dökelim bundan.
Sakın ha. Ne diyorsun sen be? Ne tatlısı ne?
Hadi bakalım azıcık kötü Dila hadi al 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 ay.
Çek şunu. Çek, çek. Çek, çek. Ne yapıyorsun be? Çek şunu. Dış ses iyi misin? Ne oldu sana?
Ah, of Dila ya, ben seni kurtarmaya çalışıyorum.
Dış ses. Ne kurtarması?
Ah, kendine geldin mi?
Ne diyorsun sen? Ne kendimi? Kendimdeyim zaten dış sesçim.
Sen ne oldun biliyor musun Dila?
Ne oldu?
Bana ne kadar kötü davrandığını biliyor musun sen?
Ben sana kötü davranır mıyım arkadaşım?
He, kötü davranır mıyım? Demek ki içindekini de öğrendim ben seni. Ben yağ butonuymuşum.
Saç. Ne?
Buraya da yer kaplıyormuşum.
Ne?
Sen şeymişim. Ondan sonra gitmem lazımmış.
Ne diyorsun sen ya?
Sen böyle davrandın Dila bana.
Saçmalama. Dış ses bir şey, ne oluyor şu an anlamıyorum ama lütfen saçmalama sen.
Ben seninle küstüm. Ben seninle küsüyorum. Ben de seni burada kurtarmaya çalıştım. Şunu yapmaya çalıştım. Gördün mü?
Beni dinle. Demek ki bana bir şey olmuş. Bir dakika.
Elma yedim ve bir şey oldu tabii ya.
Tabii ki de o zehirli elmayı yedin ondan sonra.
Arkadaşım işte sana söylüyorum, o sihirli elmaydı.
Ben hayır, senle konuşmayacağım Dila. Çünkü bana ne dedim biliyor musun?
Dış ses lütfen.
Yağ butonuymuşum, ben şiş koymuşum.
Ne dedim?
Her şeyi söyledim.
Saçmalama. Öyle bir şey olur mu?
Evet.
Saçmalama. Ben de zayıfım o zaman. Sen de bana mı böyle söyleyeceksin? Öyle bir şey yok. Lütfen barışalım. Dış ses bak bana yardım etmen lazım. Ayaklarıma, ellerime bak. Senin de aynı şekilde.
Doğru söylüyorsun Dila. Doğru söylüyorsun da.
Bak o kötü bir şey. O büyücünün işiydi.
Ne yapacağız bunu? Yapamayacağız. Hiçbir şey yapamayacağız.
Bunu nasıl kıracağız? Bana söyle. Sen bu işi çok iyi bilirsin.
Kırmak için kazma lazım. Kazma.
E tamam. Demir.
Hem de demir kazma.
Demir kazma nasıl yapacağız?
Demir blok lazım.
Demir. Demir işte. Demir. Ay, demir tabak.
Aa, demir tabak. Aa, bunu çevirebilir miyiz sence?
Demir tabaktan yapabiliriz. Çevirebilirim ben.
Demir blok olur mu acaba?
Bilmem, deneyelim mi?
Dene.
Hadi o zaman gel bunu da deneyelim.
Dur Dila, ne yapıyorsun?
Ne oldu dış ses?
Ocağa niye koyuyorsun onu?
Eriteceğim.
Eritme Dila, ilk önce masaya, çalışma masasına denesene.
Aa doğru ya, bekle o zaman bekle. Çok iyi fikirdi dış ses.
Oo süper.
Bekle şunları şöyle yana koyayım.
Şimdi ne yapacaksın Dila?
Stik yapacağım, çubuk yapmam lazım tahtadan.
Aa çok iyi.
Şimdi de sırada kazma var.
Oo Dila, demir kazmamız olacak.
Evet geliyor.
Hadi dene şunu Dila.
Evet oluyor.
Dene. Yap hadi şunu.
Bir dakika bekle, heyecanlandırma bekle.
Hadi hadi.
Oldu. Al dış ses al. Hemen yap bu işi.
Hadi hadi. Of.
Hadi hadi hadi.
Demir kazma.
Dış ses.
Haha getir, ilk önce seninkini kıracağım Dila.
Hadi kır kır. Ayağıma dikkat et. Ayağıma dikkat et.
Ah dur, çek ayağı aç.
Ayağıma dikkat et. Dikkat et dikkat. Tamam kırıldı.
Aa kırılmış olması lazım.
Kırıldı. Ah, kırıldı bak.
Çek bakayım bir. Oh.
Kırmışsın ya. Hadi oyalanma, kendininkini kır hadi.
Oh. Tamam dur, kendiminkini de kıracağım.
Of. Ay çok acımış ayaklarım dış ses ya, çok kötü.
Dur. Of. Ah.
Kırıldı mı? Kırıldı mı?
Kırıldı benimki de.
Tamam hadi ellerde.
Süper.
Hadi sıra ellerde.
Tamam getir Dila.
Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Sakin ol. Vuruyorum. Bekle.
Dış ses ne oluyor?
Ah ışık gibi bir şey çıkıyor Dila.
Dış ses. Bir şey söyleyeceğim. Bu sihirli kelepçe dış ses, unutma boşuna.
Aa Dila sihirli kelepçe. Tamam bir dakika dur.
Ne yapacağız?
Bir dakika.
Ne oldu?
Ben bir şey buldum.
Heh.
Senin sihirli şeyini nasıl çözdüm biliyor musun?
Nasıl çözdün? O ne öyle?
Üstad büyücü sayesinde bak.
Bir dakika.
Üstad büyücü ne diyor?
Bir büyücünün sihrini ancak o büyücünün sihri çözer. Üstad büyücü.
Evet.
Bu ne demek?
Ve o büyücünün sihri.
Aa nereden buldun onu ya?
Senin elindekinde sihirli ya. Bu da sihirli.
Ah bir şey söyleyeceğim.
O büyücünün sihri. Bu onu çözecek.
Aklıma bir şey geldi o zaman, bekle.
Ne yapacaksın Dila?
Önce tahtadan stik yapacağım. Şimdi de stikle sihir tozunu birleştireceğim. Bak ne olacak. Ve işte hazır.
O ne Dila?
Bak ne yaptım. Sihirli çubuk.
Ne işe yarayacak ki o?
Dış ses ne yapacağız biliyor musun? Bu sihirli kelepçe ya. Sihirli kelepçenin burasına takacağız ve patlatacağız.
Oo, nasıl patlatacak?
Şeyin var mı? Çakmağın var mı?
Var var Dila bak.
Tamam süper.
Ah, çakmağım var.
Bekle bekle.
Ha.
Ne yapacaksın biliyor musun? Yakacaksın ve yaktıktan sonra patlayacak. Dikkat et olur mu?
Oo.
Hadi yak. Hadi yak. Çabuk yak.
Hayır Dila, ama bu tehlikeli olmasın.
Hayır. Dış ses tehlikeli ama kurtulmanın tek yolu bu. Hadi ya şunu hadi.
Aa, yanmıyor Dila.
Yanacak bekle. Yanacak yanacak. Tut dış ses. Hadi.
Tutuyorum tutuyorum.
Aa! Dur bekle.
Aa, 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 aa.
Aa, ellerim yanıyor. Aa! Aa, inanmıyorum.
Oo, nasıl açıldı?
Açıldı. Açıldı kurtuldum. Ay, iyiyim iyiyim.
İyi misin Dila, iyi misin?
Kurtuldum ya, gayet iyiyim.
Patladı, nasıl patladı yemin ediyorum ellerim patlayacaktı.
Dış ses ben de çok korktum ama bak kurtulduk işte çak.
Tamam. Çak artık.
Hadi gidelim dış ses hadi.
Hayır dur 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 dur. Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Şurada bir şey var. Orada biraz önce gördüm yemin ederim.
Ne var? Ne oldu?
Aç bu orayı. Aç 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 aç.
Böcek var ama dış ses.
Aa, ben de işte o yüzden alamamıştım zaten.
Dış ses bir şey soracağım. Arkada da TNT var baksana.
Ah, hayır hayır Dila dur.
Ne?
Önceki TNT o.
Ne o? Ne?
Patlamış diye onu ben oraya atmıştım.
Dış ses bir şey soracağım. Burada bir şey var.
Aç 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 aç.
Bu ne?
Aa işte dediğim işte dediğim işte.
Bu ne böyle?
Hayır ama o değildi de başka bir şey daha görmüştüm. Neyse.
Ne bu? Bu ne asıl? Bu ne?
Aç.
Dış ses bu ne?
Oku. Aa ne o? Ne o?
Bu ne böyle ya?
Oo.
Bir yazı, köylü Alfredo yazıyor.
Çok iyi.
Ben bir garip köylü.
Aa bu şiir.
Yolum...
Şiir.
Aman şiir, o görüyoruz hepimizin şiir olduğunu.
Oku kızım.
Yolum buralara düştü. Benden sonrakine bir kılıç bıraktım hediye. Ama fakat onu çıkarabilene.
Aa Dila.
Kılıçmış.
Evet bir dakika.
Al onu, hadi gidelim.
Gerçekten orada dediğim şeymiş. Şu böceği şuradan çekersen ben alacağım.
Kılıç kılıç. Ya siz. Ay aman be.
Aa! İğrençmiş be. Öf.
Hadi al kılıcı, al da gidelim.
Ah, ah tamam.
Al hadi.
Dila.
Ne? Hadi ama dış ses.
Aa, çıkmıyor.
Dış ses hadi. Nasıl çıkmıyor?
Çıkmıyor. Buna ihtiyacımız var Dila. O büyücü gelirse onu saplayacağım karnına.
Ne yapacağım? Bir dakika, niye çıkartmadın?
Çıkartamıyorum ki. Bir de sen denesene. Çıkmıyor.
Dış ses ya, niye çıkaram?
Şuna baksana. Aa! Aa!
Ne var bunda?
Aa! Nasıl çıkarttın bunu hemen?
Dış ses sen niye çıkaramadın, ben onu anlamadım.
Saniyesinde. Anlamadım ya. Görmüyor musun? Ama felaket çıkarabilene diyor.
<laughs> O ne öyle ya gerçekten.
Öyle bir şey. Dila tamam bunu ver bana ya da sende kalsın. Sapla o büyücüye, tamam mı?
Tamam, bende kalsın.
Hadi gidelim.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi. Ha söyle.
Bu not da Alfredo diyor. Bu o zaman kılıç, garip bir kılıç. Ben çıkarabildiğime göre çıkarabilene.
Aa Dila ama bu sihirli kılıç. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Şöyle fırlat o büyücüye.
Artık bir şey söyleyeceğim. Ondan korkmuyorum. Hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim hadi.
Yürü hadi.
Tamam.
Artık kılıcımız var. Hiçbir şey olmaz bize.
Dila hızlı ol, hızlı ol hadi.
Hadi hadi.
Çabuk.
Arkamdan gel, çabuk ol hadi.
Tamam görürsen kılıcı sapla karnına.
Tamam dış ses, yürü hadi hadi. Dış ses korkma. Bu sefer ışığı gördüm, hadi yürü.
Tamam Dila tamam.
Gel benimle.
Elmaslara ulaşmak üzereyiz, çok az kaldı.
Dış ses saçmalama, yürü, çok az kaldı.
Elmaslar, elmaslar, elmaslar.
Bak ışığı gördüm, hiçbir şey de olmadı, yürü. <gasps> İnanmıyorum.
Dila de elmaslar mı gerçekten?
Dış ses ne elması, burası komple bir deniz.
Ne? Ne denizi Dila? Denizin ortasında mıyız yani?
Denizin ortasındayız ve sadece bir tane sandal var.
Aa!
İnanılır gibi değil.
Hiçbir şey yok mu başka? Gör.
Hiçbir şey yok, bir tane sandal. Hadi çabuk ol, çabuk, hadi gel.
Çekil çekil, göremiyorum ki.
Dış ses hiçbir şey görüyor musun? Her yer su.
Hiçbir şey göremiyorum Dila ama kurtulduk.
Evet kurtulduk. Arkadaşlar bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Dila! Dila! Adam var bir tane.
Arkadaşlar biz adaya gidiyoruz. Hoşçakalın.